Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir hesap tanıtım yapalım. 81 koleksiyon seviyemiz varmış. 4 tane X-Suite, 98 tane geliştirebilir silah, 15 tane süperkar, 355 tane de destansımız varmış. 44 tane de nihai öğemiz varmış. Lobimiz bu şekilde. Arka lobi. Geldik. Firavunumuz var. 6 seviye. Geriye kalan nihailer bu şekilde. Alevli mumyamız var. Honor setlerimiz var. Mavi mumyamız var. Buz. Kırmızı öğelerde de 2 tane, 3 tane X-Suite'imiz. Beyaz mumyamız. Distopya. Orman elfi setimiz var. Diğerleri de bu şekilde. Sarı mumyamız. Bunlar da herhalde Firavun'la birlikte gelmişti. İlahi Mürit ve Ra Savaşçısı. Evet, Ra Savaşçısı onunla gelmişti. Altın Savaşçı seti. Bu da bir ara gelmişti, almıştık. Yeraltı Soylusu seti. Bu da ilginç bir set. Kış Hakimi seti. Tekken setleri gelmişti bir ara. Bunları aldık. Bu da çakma mumya seti gelmişti. Bunu aldık. Bu sette Ejderha Havarisi seti, bunu da almıştık. Bu set de güzel, giyiyoruz. Donuk seyyah seti. E-sport setleri gelmişti ve bununla birlikte Groza gelmişti. Groza'yı da aldık. PDP setleri gelmişti. Onları da aldık. Sonradan gelen Godzilla setleri. Bu da Optimus Prime sandığından gelenler. Bunları da aldık. Kaiju setleri mi? 4 set, 5 set hepsini almışız. Sonic setleri. Bunları da aldık. Bu da Honor setinden bir kıyafet. Porsche seti. Porsche yarış kostümü. Rami setleri gelmişti. Onları aldık. Yılbaşı faili seti. O da yeni gelmişti, aldık. Shelby setlerini hepsini tamamladık. Street Fighter setleri.
Geldi. Onları da aldık. Alev Dansçısı seti. Bu da yeni gelen setlerden. Bu da çok güzel. Bu da onun bir seti. Bu da diğer bir seti. Bu da zaten yeni gelenlerden kalp hırsızı seti. Bu da çok güzel. Al Şam ışıklı seti. Bu da zaten hala şu an duruyor. Bunu da aldık. Kırmızı öğeler bu kadar. Benim sık sık oyunda giydiğim yüzücü elbisesi üstü. Bununla ben bayağı oynuyorum. Bu güzel. Diğer setler de bu şekilde, hemen hızlı hızlı geçelim. Şu da gelmişti bir ara. Bunu da aldık. Bu da güzel bir set. Bu da diğer mumyamız. Karanlık gezen seti. Bu da güzel. Bu setlerde üçlü gelmişti. Bunları da almışız. Messi seti herhalde. Aynen. Messi seti diye gelmişti. Valencia'lar gelmişti. Diğeri de vardı herhalde. Onu geçtik. Yani diğer Valencia'nın siyah elbisesi de var. Büyücü seti diyor. İlk kan seti. Bu da McLaren'ın Formula 1 takımının seti. Bu set de çok güzel. Baby Monster. Bunlar zaten futbol takımları seti gelmişti. Pijama setimiz. Çok güzel, hem ücretsiz. O da geldi. Onun dışında kasklara gelelim. Kaliteye göre dedik. Dikenli kaskımız 3 tane, nihai kaskımız. Medium maskesi kaskımız. Ve onun dışında toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, 10 tane de kırmızı ve kask, buz kaskımız var. Diğer kasklar da bu şekilde. Zaten dikenli kask varsa gerisi boştur. Godzilla, Valencia kaskı. Yani dikenli kask varken <laughs> onları zaten giymiyorum. Başlıklara geldik. 3, 6, 9, 10 tane Sarı öğemiz var. Nihai başlığımız var daha doğrusu. Diğer başlıklar kırmızı öğeler de bu şekilde, hemen hızlı hızlı geçiyorum. Burada sarı saçımız var. Bunlar yeni gelen başlıklar hep. Bunlar Grazo ile gelenler zaten. Bu başlıkta elbiseyle gelmişti yeni geçenlerde. Başlıklarımız da bu şekilde. Bu şapka da çok güzel. Bunu da kullanıyorum. Bunları da hızlı hızlı geçelim böyle. Başlıklar da bu şekilde. Gözlüklerde pek bir şey yoktur zaten. Kaliteye göre diyelim. Yani gözlüklerde pek bir şey bulunmaz. Burada siyah bandımız var. Kırmızı bandanımız var. Zaten olması gereken onlar. İki tane nihayemiz var. Maskara maskemiz var. Bu yeni geldi bu gözlük ve sakal. Diğerleri de bu şekilde. Üstlere geldiğimizde üstlerde pek nadir bir şeyimiz yok. Onları da böyle geçelim. Bir komutanımız var. Ananas setimiz var. Bunlar zaten yeni gelmişti. Hepsini aldık bunların. Çantalara gelelim. Kaliteye göre diyelim. İki tane nihai çantamız. Firavun çantamız. Çok miktarda da kırmızı öğe çantamız var. Honor çantalarımız var. Yeni gelen nihailerin çantaları var. Maskara çantamız var. Bu çanta da çok güzel. Diğer çantalarımız da bu şekilde gayet yeterli. Diğer çantalarımız da bu şekilde. Altlıkta bu şekilde komutanın altı var. Ananas setinin altı var. Mumyanın altı var. Bu pijamanın altı var. Siyah şortumuz var. Eldivenlerde de hem sarı hem buz eldivenimiz var. Araçlara gelelim bence. Uaz'larda Porsche. İki tane Porsche'umuz var. Biri 3 kartlı hava yardımlı. Toplamda Bu kadar da boğazımız var, 13 tane. Bu boğazlar, üstü açık boğazlarda da 3 tane var. Çok da önemli değil zaten. Pick-up'larda herhangi bir şey yok diye biliyorum. Aynen. Sedanlara geldik. Toros'ta 1, 2, 3, 10 tane Toros'umuz var. Bir tanesi şu sarı olan arı iğnesi Dacia hava yardımlı tekrar. Bu zaten yeşil olanı Porsche'dan yeni geldi. İkili aracımıza gelelim. İkili araçta 1, 2, 3 tane kırmızı, 4 tane kırmızı aracımız varmış. Şu da 3 kartlı Porsche'un. Bu da Transformers'ın 3 kartlısı. Bunların ikisi de yine hava yardımlı. Yani bayağı bir hava yardımlı aracımız var. Porsche geldik. McLaren var. Porsche var. Porsche var. Bu da yine McLaren'ın 3 kartlısı. Burada da toplamda 8 tane var. Bu McLaren zaten şaheser. En güzeli bu zaten. Buradaki McLaren da yine 3 kartlı. Bu da hava yardımlı. Yani 2 burada. 2 burada 4. 1 burada 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane hava yardımlı. Bir de UAZ'da 6 tane hava yardımlı aracımız var. Motosikletlerde 11 tane varmış bu şekilde. 8 tane de burada varmış. Onlar da bu şekilde. Buggy'lerde bir tane McLaren'ımız var. Onun dışında diğer buggy'ler de bu şekilde. Arka planımız da bu şekilde. Atölyeye geldik. Laboratuvara girdik. Toplamda bizde 98 tane geliştirebilir silahımız var. Bu RP ile gelen DP'ydi herhalde. Bunu yaptık zaten. Bu yeni gelen Honey. Bunu fullledik. Gerçekten güzel bir silah olmuş. Tava yeni geldi. Ölüm duyurusuna getirdik. Kar 98'imiz zaten yeni geldi. Ölüm duyurusu yeterli bence. Vektör yeni gelmişti. Onu da fullledik. Bu da Royal Pass'ten, Bonus Pass'ten bir şeyden gelmişti. Ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu. Scar yeni gelmişti. Onu da fullledik. AIS 32 ölüm duyurusunda. AVM'miz 4 seviye. En son gelen Uzi'miz 7 seviye. Fullledik. Bizonumuz vurma efektinde. Bizon da çok güzel. DP'miz ölüm duyurusunda. Bunu vurma efektine getireceğiz. 19 tane malzeme var ama yeni gelen M4'ü beklediğim için acele etmiyorum. M24'ümüz ölüm duyurusunda. Kar 98 gibi artık bunu da çok kullanmıyorum. Bunları da diğer P90 gelecek diye beklerken fulllemişiz.
Bu DBS'de ölüm duyurusuna getirmişiz. Bunlar zaten basit olduğu için 3 seviye yapmışız. Soytarı Kral M249 ölüm duyurusunda oyundaki en iyi AKM'lerden biri yağma sandığına kadar getirmişiz. Yani kırmızı öğe olmuş. Kumlar Krallığı. Bunu bir ara fulllemişim. Groza alevli çok güzel. Bunun da silah değiştirme animasyonu var. Bunu da fulllemişiz. Ruh biçen UMP. Bunu da fulllemişiz. Bu füzyona da basmışız bir ara. Yakan kükreme. Millet zaten bunu bekliyor. Gelsin diye. Bunu da fulllemişiz. Sessiz Ruh AMR ölüm duyurusunda. QBS'imiz ölüm duyurusunda. Bunu da bir ara ölüm duyurusu yapmışız. Buz Scar gelmişti. Fulllemişiz onu da. Uzi'miz bir kere daha geldi. Yağma sandığında zaten bu çok gereksiz. Çok fazla aldı. Bunu da fulllemişiz. Bu AMR'yi de ölüm duyurusuna bir ara getirmişiz. Bıçağa geçtik. Oyunun en iyi, ya pardon, oyunun en iyi M762'lerinden İskelet Celladi'yi de fulllemişiz. En iyi AUK, ona geleceğiz. Bu kar 98'de gelmişti. Bunu da almıştık. Ölüm duyurusu yapmışız. AUK fulllemişiz. Çünkü bu oyun en iyi yani AUK. Yeni gelen bir AUK daha var tabi ama bu yine ona geçemez yani. Bu en güzeli bu. Ölüm duyurusu mükemmel ve vurma efekti aşırı derecede yoğun. Çok güzel. Tekrar gelecekmiş. Bunları ölüm duyurusu yapmışız. Ace 32'yi de bunu da ölüm duyurusu yapmışım. MG'mizi vurma efektinde S12'yi vurma efekti yapmışız. Ölüm duyurusu pardon. Biz onu son görünüşe kadar getirmişiz. Yeraltı M416 son görünüşte. Bunun dışında MK'yı ölüm duyurusuna getirmişiz. Eski Honey ölüm duyurusunda. Buz UMP'miz full. Bunu da ölüm duyurusu yapmışız. MK'yı da bir ara ölüm duyurusu yapmışız. İskelet çekirdek M16 son görünüş. Bu DP'yi de ölüm duyurusu yapmışız. Bütün silahlara basmışız. Mesela bundan 3 tane oldu. M24 ölüm duyurusu. <laughs> Kudret. Firavun Kudreti M24. Bu da ölüm duyurusunda. Bu AVM'miz de ölüm duyurusunda. Mor İntikam. Bu zaten ilk M7'ler bunlar da ölüm duyurusu midilli. Bu Groza'da ölüm duyurusu yapmışız. Oyunun en nadirlerinden Buz Diyarı AKM full. Thompson 4 seviye ölüm duyurusunda. Vektör ölüm duyurusunda. Maskaramız full. Ve Buz Diyarımız full. Silahlarımız da bu şekilde. <clears throat> Silahları gösterdik, elbiseleri gösterdik, araçları gösterdik. Başka da bir şey kalmadı diyorum. Çantamızı gösterelim. Çantamızda ne varmış? <clears throat> Yeni gelen nihai için 8 tane mücevher biriktirmişiz. Yeni gelecek M4 için 19 tane materyal biriktirmişiz. Biraz daha materyal biriktirmemiz lazım. Çok da bir şey kalmamış. Çok da fazla bir şeyimiz yok. Onun dışında duello'dayız. 105 bine 11 bin, 12 bin. Bunu da kazanırsak helikopterimizi alacağız inşallah. En azından 125'lik helikopterimizi alalım. Neyse. Hesap da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım.